Şimdi olayı bilmeyenler için anlatayım birazcık. Şu sohbet tuşu da niye takılmış? Olayı bilmeyenler için anlatayım. Burada şu anda Tezcan'ı arıyoruz. Tezcan çünkü şehirde e, kayıp Hiko Eightborn'den, yani o şehirden aslında çıkmadan önce e, Tezcan'ın biz buz büyüsü yaparken attığı Twitter mesajları vardı. İlk oradan başladı Tezcan'ın ölmeme muhabbetindeki takip. Ondan sonra hikayesel olarak buraya yığmak istedik. Daha tatlı olur diye. Şu an T H isimli atan kişinin Tezcan Hoşgör olduğundan şüphelendiğimiz için birkaç gündür onun peşindeyiz. Onu arıyoruz. Genelde eski motel, yeni motel taraflarından bir şeyler sallıyor. Şu an onun peşindeyiz. Bilginiz olsun. Bakalım bakalım Tezcan boy. Neredesin? İyi mi böyle? O ne lan? Bir saniye. Kırmızı siyah bir araç geçti. Oh shit. Abi biz bu aracı yakalayamayız ki altımızdakiyle. Nereye kayboldu lan bu herif? Yakalayamadık. Abi tahmini siyah kırmızı bir araç arıyoruz. Karo ile tanışmadık. Aynen tanışmadık. Onlar server'a geldiğinde ben çıkmıştım. Bu kim lan? Siyah mı giyiyor? Şu araca bir de bir girelim.
Yanına geç, yanına geç.
Sen bununla değil misin?
Ya.
Yo. Ben sizi takip ediyorum.
Dostum.
Hı.
Birisine benzettim ama
Kime benzettin?
uzun zamandır aradığım bir arkadaşım vardı.
Hı. Kim arkadaşın?
Yani tanır mısın bilmiyorum ama önce şapkanı da çıkarttıramayız ki.
Ulan. Hiko sen misin?
Sen adımı nereden biliyorsun lan?
Oğlum ben İbo.
What?
Ee?
Lan lanet olsun, herkesi buradan bulacağım.
Sonradan anlarsınız.
İbo.
Güzelmiş beyler. Şakın adamları siz misiniz?
Kimin adamları?
Mi?
Şakın. Ha.
Tak kim?
Kılığına girdiniz değil mi?
Dostum cidden tanımıyorum söylediğin adamı.
Nasıl olsa değil mi? Black Gang'ten birisini gördüğü zaman duygulanır değil mi? Ha?
Öyle değil, öyle değil.
Sizin gibi çok adam öldürdüm lan ben.
Tezcan. Tezcan, bir bırak maskeyi çıkarayım.
Yak
İbo.
yaklaşmayın bana.
Ulan Tezcan. Beni sen hatırlarsın.
İbo. Yaklaş buraya.
Oğlum
Gerizekalı saçlarını hale getirmişsin.
En...
Ben bile hatırlamıyorum seni.
Yok la.
sizin gibi çok adam vurdum lan.
Konuşmamı da mı hatırlamıyorsun ibne?
Zaten oradan tanıdım.
Peşimde sürekli aynı kişileri yüklediler.
Dur bir dakika. Tezcan.
Peşimde sürekli aynı kişileri yönlendirdiler.
Tezcan, ben Hiko Tezcan.
<laughs> Hiko.
Ben de İbo.
Bugüne kadar senden üç tane vurdum. Hepsi de yanıma Hiko'yum diye geldi.
Dostum bak.
Aynı tip, aynı kıyafet, aynı konuşma, aynı gözlük. Ha?
Ya dört yıldır senin peşindeyim, dinle beni. Tamam peki şöyle yapalım. Şehirden giderken bir şey bıraktın, hatırladın mı? Bir not.
Ne bıraktım?
Bize veda etmeden bir uzaklaşacağım bir gün vardı.
Ha?
O gün bir not bırakmışsın. Hatırlıyor musun bunu?
Neydi o not?
Şu uzun zamandır peşinde koştuğun bir madde vardı.
Ha ha.
O maddeyi biz hallettik. Hatta küllerin diye gelen mezarına bile bıraktık.
Ha. İlk banka soygunu. Kaç para çıktı?
beş yüz.
Evet. beş yüz.
beş yüz çıktı.
Yanlış.
Hatta
beş yüz seksen beş bin. iki yüz
Bu kadar
hatta
lira.
mıydı lan İbo?
hatta İbo vurulmuştu. Hatırladın?
Sen fazla konuşma lan.
Ben vuruldum.
Yapamıyorsun bile taklidini.
Tamam, başka bir şey sor. Yani bir şey sor dostum bak. Sakin ol. dört yıldır senin peşindeyim, daha yeni seni bulabildim. <laughs>
Okey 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 tamam. Yapıyorum bak. Tezcan. Ben kimden dayak yedim? Ve yenge ilk kim ihanet etti?
Ya İbo'nun konuşmaya ciddiyetim bozuluyor yemin ederim.
Söyle.
Aptal.
Cuma.
Burada sorgulanacak olan sen misin ben miyim?
Cuma değil mi? Cuma değil mi? Cuma.
Şu silahı bıraksan da öyle mi konuşsak?
Hatta onun yüzünden dayak yemiştim ben.
Ya. Bu benim güvencem.
Peki ne yapmamız lazım? Sor.
Dur bakayım.
West'in sevgilisinin adı neydi?
Mia.
Mia.
Nereye gittiler?
Aa,
Hawaii'ye mi gitmişlerdi? Dubai'ye mi?
hatırlamıyorum ki. Lan West nereye gittin amına koyayım? <laughs> Ben vallahi hatırlamıyorum.
Sizi yanlış bilgilerle doldurmuşlar.
Benim hiç haberim olmadı West'in nereye gittiğinden.
Peki.
Tezcan.
Şak yaptı değil mi lan size?
Peki peki. Hayır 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 hayır. Bak.
Sizi Hiko ile İbo'nun kılığına sokup yolladı değil mi lan?
Şunu söyleyeyim.
Ya
Ee, West'in aracını sen ne yaptın?
Ne yaptım?
Birine verdin. Kime?
Kime?
Vermidon'a. Hatırladın?
Vermiyor.
Evet.
Doğru.
Derviş ondan sonra almıştı o aracı.
Sen kimsin peki?
Tezcan, peki bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Hiko'yu hatırlar mısın? Bir kere mahallede Yeşillerle çatışırken yani neredeyse hayatını kaybediyordu.
Hatırlıyorum.
Orada kaç tane mermi yedi hatırlıyor musun?
Evet.
Peki benim bunu bilme ihtimalim var mı?
Kaç mermi yedin?
Altı tane mermi yedi.
Çelik yeleğini çıkart.
Sakin ol. Çeklik yeleğini.
Yüzünü aç.
Neydi ya bu? Maske miydi? Niye lan çıkmıyor?
Sen de.
Açıyorum.
Sonunda yani. Gerizekalı herif bizi vuracak.
Niye peki? Niye peki?
Niye?
Nasıl niye?
Takip ettiniz?
Asıl sana sormalı. Niye dört yıl önce çekip gidiyorsun? Küllerini yollattırıyorsun bir de.
Ben size demedim mi ben öldüm diye? Gömmediniz mi beni? Niye peşimden geldiniz?
Dostum sen manyak mısın?
Hiç sormadınız mı Tezcan neden gitti diye? Benim haberimi aldıktan sonra yaşadığımı. Ha?
Tezcan.
Ben geri zekalı mıyım kendi gengimi bırakıp gideceğim? Neden bıraktım? West neden öldü?
Baban mı?
Aynen öyle. Öldü ama hala peşimde adamları var.
Dostum bak.
Size zarar gelmesin diye gittim lan ben.
Peki sen söyle. Benim yerimde sen olsan sen ne yapardın? Mahalle mi, ben mi? Ha?
Sen.
O zaman o mahalleyi sen olmasan yanımdaki adam olması kurabilir miydik? İnsanları o hale getirebilir miydik?
Lan Tezcan.
Peki ya benim yüzümden
Şuranın müziğini bir değiştirelim ya.
ya sizi de West gibi gömerlerse ve küllerini elime verirlerse?
Aga be.
O zaman ne olacak? Hiç düşündünüz mü? Hadi Tezcan bir tanesinin ölümünü kaldırabildi. Ya diğerlerinin ölümünü? Ha? O zaman ne olacak?
Öleceksek beraber öleceğiz kardeşim.
Dostum. O maskeleri, o suratında gördüğün şeyi taktığımızda, bu renkleri seçtiğimizde çoktan ölmeyi zaten kabul ettik. O yüzden böyle bir şey sormana bile gerek yok.
Bununla yaşadım. Ölmenizi istemiyorum lan. Bu yüzden bıraktım sizi. Bu yüzden siktirip gittim. Bu yüzden harcamaya bayıldım lan.
İşte biz de sen ölmeyelim diye geldik.
Arkamdan gelen on beş tane adamı da temizledim. Sizin kılığınıza bürünmüşlerdi. Hanginizin gerçek olduğunu bile ayıkamıyorum lan bazen. Yaklaşma.
Ha yok, sakin ol. Tezcan, beni dinle.
Nerede?
Söyle.
Artık sorgulayabileceğimiz veya dönebileceğimiz bir yer yok.
Benim var.
Neresi? Hey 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 hey, dur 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 dur, öyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok Tezcan.
Dostum saçmalama.
Ben bunu bir kere yaptım.
Tezcan dur.
İkinciye neden yapamayayım?
Biz bu yükü nasıl taşıyacağız? Ha? O yolladığın küller yüzünden neler oldu haberin var mı senin?
Oğlum sizin ölmemeniz için yaptım lan her şeyi. Başınıza bir şey gelmesin diye. Ama ben yanınızda olduğum sürece siz tehlikedesiniz lan. Dört yıl. Dört yıl boyunca bir hastanede kapalı kaldım. Sonunda kaçabildim lan. En sonunda kaçabildim. Şizofreni tanısı koydular oğlum bana. İlaçlarla ayakta duruyordum, onları da bıraktım. Şizofreni tanısı diyorum lan, şizofreni. Kafam gidip geliyor benim.
Dostum, bak hayattayız hepimiz. Kardeşim dediğin herkes burada. Belki birçoğu yaşıyor, belki ölü. Senin dışında daha West'i de arıyoruz. West'i de bulamadık. West de aynı şekilde geldi. Artık kimsenin öldüğüne de inanmıyorum. Yapma.
Aynen ben de.
Bak dört yıldır ben peşindeyim. Bu adamı yıllardır görmüyorum. Anladın mı? Eğer bugün burada birisi ölecekse hep beraber öleceğiz o zaman.
Bugün ölecek kişi benim beyler. Unutmayın ki bunun da sebebi sizin ölmemeniz.
Dostum.
Hayır.
Önce tetiği ben çekerim Hiko.
Öyle mi?
Bırak silahı, yapma. Ne istiyorsan, ne düşünüyorsan değişebilir. Burada ölmen çözüm değil. Bizim bu şehre geldiğimizi biliyorlar. Sen ölürsen diğerleri bize gelecek. Bak iyi düşün. Buradan kurtuluşumuz yok. Tezcan, yaşaman lazım. Yaşayıp yüzleşmen lazım.
Ben yaşarsam siz öleceksiniz.
Başka türlü olmaz boy. Tamam, ölelim, sorun değil. Ama en azından ne uğruna öldüğümü biliyorum. Bu çözüm değil.
Size son bir vasiyetim var. Benim küllerimi West'in yanına gömün.
Tezcan dur, yok öyle bir şey. Yani ölmeyeceksin. Kafana sıkman çözüm değil. Bak, senden sonra bize dönecekler. Madem bu kadar anlattığın adamlar tehlikeli, bizi de yaşatmazlar. Yalnız mı bırakacaksın bizi?
Benden sonra her şey bitecek. Artık rahat rahat yaşayacaksınız. Kimse peşinizden gelmeyecek.
İbo.
Kimse sevdiklerime dokunamayacak lan.
Tezcan, yapma. Dostum bak o kadar geçmişimiz var. Senin ölmen çözüm değil. Babanın adamları vazgeçmez. Çeteyi bitirene kadar devam ederler. Bak bundan kurtuluşumuz yok.
Go. Üç dediğimde bir patlama sesi duyacaksın. Dediğim gibi. Küllerimi West'in yanına göm. Bir.
Yapma.
İki.
Yapma.
Tezcan bekle.
Sen de yapma.
Tezcan dur.
Ben artık gidiyorum beyler.
Hiko dur.
Dostum. İbo salak mısın? Bana niye tutuyorsun?
Adamı vurmana izin veremem.
Gerizekalı mısın? Adam kendini vuracak. Beni bana tutma şunu. Tezcan dur.
İbo.
Tezcan sen de dur. Sen de dur.
Abi <laughs> İbo sıçtı için içine.
Lan durun lan ikiniz de. İkinizin de kafasına şimdi ben sıkacağım burada.
Abi İbo yüzünden ikimiz de öleceğiz.
Sıkıyorum kendinize.
O seni vurur, seni
İbo sen kendinde misin? Bana niye doğrultuyorsun?
İkinize de doğrultuyorum. İkiniz de herhangi bir birine bir şey olsun kafamıza sıkarım lan burada.
Tezcan.
Kimse yaşamaz.
Kendinize iyi bakın beyler.
Dostum bekle. Konuşarak hallederiz. Yapma. Çözeriz bu işi.
Sana kaybedilecek bir şey kalmadı.
İbo. Bana değil İbo.
Tezcan indir silahını.
Görüşmek üzere.
Hmm.
İbo atla şunun üstüne.
Ver bakayım şunu.
At şunu şuraya. Al şu gerizekalıyı.
Aptal çocuk seni.
Al şu gerizekalıyı çabuk. Polisler gelecek, uzaklaşmamız lazım.
Sen araca bin çabuk, üstünü başını giy.
Al getir. Güzel. Verdi abi.
Karşılaştığım güne bak.